Seyekûlu lekel muhallefûne minel a'rabi. Arap Bedeviler Sure-i Tevbe'de El-A'rabu eşeddü küfran ve nifaka ayetine bakılabilir.
Evet, orada iki Arap var. Ve minel Arabı ve minel Arabi. Birisi Bedeviler fakat ehli iman olan şeyler. Namazlarını kılıyor, zekatlarını veriyor, Allah yolunda mücadele ediyor diyorlar. Öbürleri de asi, tavi, serseri, haydut. Tevbe suresinde öyle bahsediyor. Bedevi demek.
Hocam doğrudan doğruya e, münafıklar denmeyip de seyekul muhallefun hep daha sonra da hep muhallef e, tabiri.
Münafıklara mahsus değil o. Onlara uyup onlar gibi hareket edenler de yani. Bir münafık sıfatı bulunabilir. İki münafık sıfatı bulunabilir. Üç bulunabilir. Dört bulunursa Efendimiz ona halis münafıktır diyor. Evet. Bu açıdan da bazı kimseler münafık olmadıkları halde karakter bakımından zayıftırlar. Böyle ağır şeylere tahammül edemezler. Belli sıkıntılara maruz kalmadan insanların imanlarının derecesini anlamak mümkün değildir. Onun için Kur'an-ı Kerim'de çok geçer hep iptila, imtihan. لَنَبْلُوَنَّكُمْ لَنَبْلُوَنَّكُمْ حَاسِبَ النَّاسُ أَنْ يُتْرَكُوا أَنْ يَقُولُوا آمَنَّا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. Bunların her birinde dökülecek insanlar vardır. Başka bir yerde dediği gibi bazen iyilikle bazen de olumsuz şeylerle imtihan eder Cenab-ı Hak. Bazen fırsat verir, imkan verir, kuvvet verir, makam verir, paye verir. Farkına varmadan insan orada firavunlaşır. İmtihanı kaybeder. Başı secdededir ama imtihanı kaybeder. Bazen de yoklukla imtihan eder. Kazanan da olur, kaybeden de olur. Bunun gibi. Hasenatla, seyyiatla imtihan ederiz diyor. Cenab-ı Hak o iman gibi, yakın gibi, tevekkül gibi, teslimiyet gibi, tefviz gibi, sika gibi insanın manevi immün sisteminin temel unsurları sayılan onlarla bizi güçlendirsin inşallah. Kendi kendimize falso yaşatmayalım. Bu Hamdi Yazır dediği gibi Efendimiz münafıklar bu bir önceki derste biliyordu. Fakat faş etmiyordu onları. Değişik vesilelerle de ifade edildiği gibi faş edilmesini istemiyor. Daha sonra utanırlar. Onları öyle ayıplarsanız şayet bir gün böyle hakikate yönelme meselesi de olsa, öyle bir imkan da olsa, akılları erse, suçluluk psikolojisiyle gelmeyebilirler. İşte o duruma itmiyor onları. Onun için gelip teslim olan münafık benim gibi çok var, getireyim mi deyince hayır der Efendimiz.
Kendi kendine onları o İslam'ın havzı müzibi içinde eriten demek. Erimelerine meseleyi emanet eder.
Seyekulul muhallefune, o geri kalanlar, yani yine o zikrolunan Arap.
Şu an günümüzde o cihadın kul ile Allah arasındaki perdeyi kaldırma anlamı ölçüsünde bir genişleme var. Ve bu açıdan günümüzde cihattan geri kalma, tahallüf nasıl cereyan eder, etme şekli nasıl olur?
Belki biraz böyle rahat gibi göründüğünden dolayı gitmeyen insanlar hakkında suizanına girmemek lazım. Fakat böyle gidilecek yerlere o konumda bulunan insanların yine de öyle bir endişeyle gitmeleri uygun olur. Geri kalmamaları. Yoksa mütekallifinden sayılma endişesi taşımalı. Gidin denen yerler. Sıkıntısı az değil yani. Bir savaş gibi değil. Bir ölüm kalım mücadelesi değil. Savaşı kazanıp ganimete konma gibi de değil ama fakat yine de kendine göre sıkıntısı var. Ülkeden uzaklaşma var, dağ sıla var, yakınlarından uzaklaşma var bazen, mahrumiyet yaşama var. Gittiği yerde yüz bulamama var, alaka görmeme var. Evet, gidenler gidiyor yani. Fakat az da olsa mütekallifinde vardır yani, az. Belki binde nispetleriyle söylenebilir. Hatta yüzde demeyi ben vefasızlık sayıyorum arkadaşlar. Binde nispetleriyle. Aslında onlar kadar bu tehlikeli bölgelerde, Türkiye'de şimdi büyük şehirlerdeki varoşlardan güneydoğuya, doğuya kadar asker olarak, jandarma olarak, polis olarak vazife yapma, devlet memuru olarak, vali, kaymakam olarak, hatta onların istediği gibi değilse böyle öğretmen falan yani. Bunun gibi aynı şeyler söz konusu olabilir. Biraz renk desen farklılığı var yani. Tabiri diğerleri ayniyet çerçevesinde cereyan etmiyor da ayniyete yakın misliyet çerçevesinde cereyan ediyor. Evet, bu cephede askerler hiç beklenmedik şeylerle karşılaşıyorlar.